Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. Öfke çoğu insanın korktuğu ama en çok yaşadığı duygulardan biridir. Çünkü öfke geldiğinde bizi ele geçirir. Kalbimiz hızla çarpmaya başlar. Nefesimiz daralır ve bazen düşünmeden konuşur, düşünmeden davranırız. Sonra da aslında ben öyle demek istememiştim deriz. Ama öfke kötü bir şey değildir tabii ki. Öfke bir sınırdır, insani bir harekettir. Bir şeyin yanlış gittiğini, bir değerin çiğnendiğini, bir adaletsizlik yaşandığını gösteren bir sinyaldir. Yani öfke bizi savunmaya çalışan bir alarm gibidir. Sorun öfkenin kendisi değil, onu ifade edemediğimiz, bastırdığımız ya da kontrolsüzce dışa vurduğumuz anlardır. Önemli olan da bu kontrolsüz anlar. Bazı insanlar öfkelerini yutarlar, biriktirirler, biriktirirler ve bir gün hiç beklenmedik bir anda patlarlar. O zaman söyledikleri aslında o ana değil, yılların birikimine olur. Bazıları ise öfkelerini hemen yoğun bir şekilde dışa vururlar. Ama o öfke geçtikten sonra pişmanlık, suçluluk ve uzaklaşma gelir. İşte burada başlar asıl mesele. Öfke kontrolü duyguyu bastırmak değil, duyguyu anlamaktır. O anda kendinizi anlamaktır. Bir an durup şunu sormak gerekir. Ben şu anda gerçekten neye kızdım? Bu öfkenin altında ne var? Üzülüyor muyum? Değersiz mi hissediyorum? Yoksa duyulmadığımı mı düşünüyorum? Çünkü öfkenin altında çoğu zaman incinmişlik, haksızlığa uğrama duygusu ya da kontrol kaybı vardır. Birini kaybetme korkusu, o anda anlaşılmama hissi, hatta bazen çocuklukta duyulmamış olmanın acısı. Bu yüzden öfke kontrolü aslında duygusal farkındalıktır. Kendini tanımayı öğrenmektir bir biçimde. İlişkilerde bu çok